Sevgili öğrenciler merhaba. Şevket Dilek, elektronik öğretmeniyim. Bugün sizlerle biyomedikal elektrik ve elektromekanik dersimizin ikincisini işleyeceğiz. Dersimize daha önce bir giriş yapmıştık. Dersimizin ismi uzun olduğundan bahsettik. BİMEK diye kısaltıyoruz dedik. beş tane modül işleyeceğimizden bahsettik. Biyomedikal temel elektrik, doğru akım esasları, alternatif akım esasları, biyomedikal elektromekanik ve step servomotorlar olmak üzere modüllerimizi işleyeceğiz. Birinci modülümüz biyomedikal temel elektrikle konularımıza giriş yapmıştık. Atomdan, elektrondan, elektrik potansiyelinden, elektrik akımının elde edilmesinden bahsetmiştik. Bugün ise size iletken ve yalıtkanlardan bahsedeceğim. Ama size bir küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Okullarımızda yapacağınız uygulamalarınızda mutlaka öğretmenlerinizin gözetiminde uygulamalarınızı yapın. Zarar görmeyin. Elektrikten etkilenmeyin. Yalıtkan malzemeler kullanın. Şimdi anlatınca daha iyi anlayacaksınız. İletken nedir? İletken elektrik akımını ileten maddelere denir. Bakın burada bir iletken malzeme var. Elektrik enerjisi sol taraftan girmiş, sağ taraftan çıkmış. Yani elektrik akımı iletilmiş. Bu malzeme iletken malzeme. Biraz daha açarsak iletkenin tanımı elektrik akımının bulunduğu yerden başka bir yere iletmek için kullanılan bir veya birden fazla telden meydana gelen çıplak olabilir iletkenimiz veya yalıtılmış izoleli tel veya tel demetine iletken diyoruz. Diğer bir ifade ile akım kaynağı ile alıcıyı birleştiren elektrik akımının geçtiği yoldur. Hepiniz daha önceleri deneyler yapmışsınızdır. Ampuller, lambalar, işte e, duyular, anahtarlar ve kaynaklar, piller kullanmışsınızdır. Kaynaktan çıkan gerilimin, pilin artısındaki gerilimin eksisine ulaşması için mutlaka bir iletkenle bağlantılarının yapılması gerekti. Orada iletken kablolar kullandınız. İletken gereçler, iletken gereçlerin öz dirençleri ne kadar az ise iletken o kadar iyidir. Öz direnç iletkenlerin elektrik akımına karşı gösterdikleri zorluk olarak da tanımlanabilir. bir milimetre kare kesitindeki ve bir metre uzunluğundaki iletkenin direncine biz iletkenin öz direnci diyoruz.
Bakın burada bazı maddelerin öz dirençleri ve açıklamaları var. Gümüş, bakır, altın, alüminyum ve tungsten. Bunlar birer iletken malzeme. En çok kullanılan iletken bakır, rahat işlenebilen, mekanik dayanıklılığı iyi, kırmızı renkte iletken gereçtir. En çok kullanılan iletken maddedir. Bakır çok kullanılır ancak altın bakırdan daha bir iyi bir iletkendir. Çok iyi bir iletkendir ancak oldukça değerli bir maden olduğu için mikro işlemcilerde, mikro denetleyicilerde, soket ve pinlerin kaplanmasında altınlar kullanılır. Bakın burada da yine öz dirençlerine göre iletkenleri sıralanmış. Gümüşün sıfır virgül binde on altı, bakırın sıfır virgül binde on yedi, altının sıfır virgül binde yirmi üç, alüminyumun sıfır virgül binde yirmi sekiz ve demirin sıfır virgül binde on iki olarak öz dirençleri belirlenmiş. Diğer iletken malzeme örneğin platin, kurşun ve su. Evet arkadaşlar, su, saf su yalıtkandır. Ama suyun içerisinde bazı mineraller bulunduğu için bu mineraller suyu iletken hale getirir. Ancak kullanılmak üzere tabiattaki su saf olmayıp içerisinde değişik mineraller bulunduğundan kötü de olsa iletkendir diyor. Aynı benim söylediğim cümle. İçerisinde asit veya metal tuzları katılarak saf su iletken hale getirilir. Akümülatör, pil ve galvano banyolarında elektrolit olarak kullanılır. Şebeke suyu ve deniz suyu iletkendir. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Suyla ilgili e, kazaları da görmüşsünüzdür. Banyolarda e, saç kurutma makinesiyle olan kazalar suyun iletkenliğinden kaynaklı kazalardır. Diğer bir malzememiz yalıtkan konumuz diyelim. Elektrik akımını geçirmeyen maddelere de yalıtkan diyeceğiz arkadaşlar. Elektrik enerjisi bakın girdi. Yalıtkan malzemeden enerjiyi diğer kısma geçemedi. Peki neler yalıtkan? Daha önce yalıtkanın geniş bir tanımını yapalım sizlere. Elektrik akımını taşıyan iletken veya diğer cihazlar insanların güvenliği açısından yalıtkan gereçlerdir. Evet, cihazlarımızı kullanıyoruz ama içerisinde bir akım dolaşıyor, bir iletkenlik var. O iletkenlik bize zarar verir. Ta ki ne zaman zarar vermez? Yalıtıldığı için, yalıtıldığı zaman zarar vermez. Yalıtkanlar akım geçişine çok direnç göstermeli. Isı ile yalıtkanlık özelliğini kaybetmemeli. Evet, ısındığı zaman kablomuz yalıtkanlığı gidip bize zarar vermemeli. Suya dayanıklı olmalı, nem almamalı, mekanik dayanıklılığı iyi olmalı ve tutuşma sıcaklığı yüksek olmalıdır yalıtkan malzemelerimizin. Yalıtkan gereçlerden bazılarına baka- bakacak olursak bir kauçuk, iki mika. Bu malzemeleri Günlük hayatta da görürsünüz. Bitkinin sıvısından elde edilen ve doğal bir yalıtkan olan kauçuk saf iken nem alır, sıfır derecede kırılgandır, elli derecede birbirine yapışır diyor. Daha çok iletkenlerin ve aletlerin yalıtılmasında kullanılıyor kauçuk malzemeler. Mikalar ise kolektör dilimlerinin birbirine karşı yalıtımında, kondansatörlerde, değişik elektrik gereçlerin yapımında, elektrikli havya, ütü ve ısıtıcılarda bu tip malzemeler yalıtma malzemesi olarak kullanılıyor. Sadece iki tane mi yalıtkanlar? Hayır. Cam bir yalıtkan, yağ yalıtkan, parafin yalıtkan, amyant yalıtkan ve makaron da birer yalıtkan malzemedir. Makaron en çok kullandığımız yalıtkan malzemelerdendir. Kablolarımızda bağlantı yaptığımız zaman, ek yaptığımız zaman makaronla o kısmı sarıp makaronu ısıttığımızda daralması özelliğinden dolayı makaron yalıtkanlık, yalıtkan malzeme olarak kullanılır. Bunlardan geçelim. Yalıtkan gereçlere devam edeceği için daha ayrıntılı anlatacağız. Kağıt da bir yalıtkan malzeme. Ağı, ağaç, pamuk, kuvars, izole bant, ebonit. Bunlar da birer yalıtkan malzemedir. Bunların içerisinde en çok kullanılan P V C dediğimiz plastik malzemelerdir. Evlerimize gelen elektrik hatlarının içerisinde, duvarların içerisinden geçen kabloların sarıldığı, kabloların geçtiği kısımlar P V C malzemeler, plastik boruların içerisinden geçer. En çok kullanılan yalıtkan malzeme de o yüzden P V C'lerdir. İzole bantı da yine makaron gibi kullanabiliriz. Bir P V C ürünü olan izole bant plastik üzerine yapıştırıcı madde sürülerek yapılır. Ek yerlerinin ve iletken gereçlerinin yalıtılmasında kullanılır. En çok kullanılan on milimetre genişliğinde rulolar halinde satılır. Mutlaka evlerinizde izole bantlarınız vardır. Yoksa da görmüşsünüzdür diye umuyorum. Arkadaşlar bu grafiğimizde iletkenlik ve yalıtkanlık derecelerini göstermiş. Boşluğun yalıtkanlığından başlanmış. Yalıtkan, poliüretan köpük, hava, yün, ahşap, piramit, su ve bu tarafa, sol tarafa doğru iletkenliğin arttığı görülmüş. Sudan sonra beton, cam, demir ve elmasa doğru iletkenlik artmış.
Bakın size biraz daha iyi anlamanız için iyi iletkenleri bir araya topladım. Gümüş, bakır, karbon bazı çözeltiler çok iyi iletkenlerdir. Musluk suyu, nemli toprak, kuru tahta, yün, ipek, kağıt bunlar da kötü iletkenlerdir. İletir ama e, çok iyi iletmez. Çok kötü iletkenler yani yalıtkanlar, cam, mika, parafin ve plastikler de çok iyi birer yalıtkan malzemedir arkadaşlar. Bu şeklimizde de elektriği iletenlere biz iletken dedik. Elektriği iletmeyenlere de yalıtkan dedik. İkiye bölmüş grafiğimiz. Katı iletkenler, sıvı iletkenler, katı yalıtkanlar ve sıvı yalıtkanlar olmak üzere. Bakın katı iletkenlerin içerisinde en dikkat çekici olan insan vücudu, değil mi? Elektriği direkt e, üzerimize zarar verecek hale getiren durum. Sıvı iletkenler var. Asitli su, limonlu su, tuzlu su, musluk suyu, sirke, turşu suyu, çay. Bunlar da sıvı iletkenler. Katı yalıtkanlar az evvel bahsettik hepsinden. Cam, sünger, plastik, karton, kağıt, porselen, tahta olmak üzere. Bunlar da katı yalıtkanlar. Sıvı yalıtkanlarda şekerli su birer yalıtkan malzeme, saf su yalıtkan, ispirto yalıtkan, mürekkepli su, yağ, alkollü su. Bunlar da sıvı yalıtkanlara birer örnek. İletken ve yalıtkanı anladıysak eğer yalıtılmış iletkenlerden bahsedelim son olarak. Elektrik akımını izole etmek için üzeri yalıtkan bir madde ile kaplanan iletkenlere biz yalıtılmış iletkenler diyoruz. Çoğunlukla elektrolitik bakır ve alüminyum, alüminyumdan yapılır. Günümüzde en çok kullanılan yalıtım malzemesi az evvel de söylediğim gibi P V C'dir. Bakın burada kablo örnekleri var. Kablolarımız içerisinde canlı uç dediğimiz iletken kısımları, dışarısında da plastik veya işte yapılan malzemeden dolayı yalıtılmış bir kablo örneği görüyorsunuz. Yalıtılmış iletkenleri de biz ikiye ayırıyoruz. Tel yapısına göre tek telli yalıtılmış iletkenler, iletken kısmı tamamı tek telden yapılan iletkenlerdir. Olan on altı milimetre kesite kadar bu kablolar, teller üretilir. Birlik, bir buçukluk, ikilik onların standartları var. on altı milimetreye kadar kablo tek telli olarak üretilir. Hepsinin üzerinde de yalıtım malzemesi, yalıtkan kısmı vardır. Çok telli ise yine görmüş olabilirsiniz muhtemelen. Çıplak iletkenin üzeri bir izole ile kaplanarak yine tel sayısına göre çok telli yalıtılmış iletken elde edilir. Damar sayısına göre, damar dediğimiz iletken kısmı içerisindeki tek damarlı yalıtılmış iletkenler bir veya daha çok çıplak telin üzerine yalıtkan ile kaplanmasından meydana gelir diyor. Yine bunlarda da yalıtkan kısmı var. Yalıtılmış iletkenler deniyor bunlara da.
Yine altta çok damarlı yalıtılmış iletkenler var. Birden fazla tek telli veya çok telli damar ayrı ayrı yalıtıldıktan sonra tek bir yalıtıcı kılıf altında toplanır diyor. Bakın farklı farklı yalıtılmış kablolar bir kılıf içerisinde toplanıyor. Bu e, yalıtılmış iletkenlerimiz de bu şekilde. Bakın bakır telimiz iletken, bakır kablo, canlı uç diyoruz veya iletken kısmı diyoruz burasına. Dışı da yalıtkan plastik malzeme. Arkadaşlar isterseniz dört tane ölçme değerlendirme sorumuz var. Bunlarla anladık mı anlamadık mı bir kendimizi test edelim. Elektrik akımını geçirmeyen gereçlere ne diyoruz? Yalıtkan denir. Elektrik akımını geçiren gereçlere iletken denir. Aşağıdakilerden hangisi iletken değildir? Bakır, alüminyum ve gümüş iletkendir. Mika iletken değil. Aşağıdakilerden hangisi yalıtkandır diyor. Demir, civa ve kalay yalıtkan değil. Porselen yalıtkandır. Sevgili öğrenciler, ikinci dersimizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.